Hazır mısın?
Evet.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. ChatGPT'ye yine soruyoruz, yapay zekanın saçma sapan esprilerini <laughs> dinleyeceğiz. <laughs> Yanımızda NBA var.
SLM.
<laughs> Ve aleykümselam. <laughs> Şimdi okulda neden fen hocası çok şakacı değildir?
Neden?
Çünkü hep moleküler seviyede düşünür. <laughs>
<laughs> Güzel.
Bu yine en azından iyi değil mi? Bayağı baktık yani. Fenerbahçe taraftarı neden denize olta atmaz?
Neden?
Çünkü fileyi sadece sahada doldurur. <laughs> Bu çok hoş.
File
<laughs> Yani Fenerbahçeli olma. <laughs> Büyük takımlarda hiçbirini tutmuyorum da. Çok hoş bu gerçekten.
ne tutuyor?
Yani hiçbirini tutmuyorum aslında ama tutarsam Konyaspor tutayım.
Ya Konyaspor.
<laughs> Değil mi? Ethem eskiden Fenerbahçeliydi. Şimdi çölde iki kum tanesi konuşuyormuş. Birisi diğerine ne demiş?
Merhaba arkadaş.
Bu kalabalıkta kaybolacağız.
Ha ha ha.
<laughs> Ama cidden.
Ya mantıklı ama işte.
Düşündüğünde mantıklı da. Bunlar bir de yapay zekanın şu an oluşturduğu en komikleri falan. <laughs> Ama soğuk espri zaten öyle oluyor biraz.
Yani komik olmuyor.
Komik olmuyor zaten genelde.
O zaman gülmememiz lazım böyle.
<laughs>
Soft. Soft.
Üniversiteli öğrenci final sınavından çıkmış, arkadaşına sormuş. Kaç doğru yaptın?
Kaç doğru yapmış?
Hocayı saymazsak bir doğru var.
Evet.
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İçme ama.
Sigara içmem lazım.
İçmene gerek yok.
Aha Konya uçma. Konya'nın ismi oradan gelmiş ya.
Evet, karıştırma şimdi bir şeyleri.
Tamam.
<laughs> İki derviş uçuyormuş da.
Ha işte o yüzden.
<laughs> Konya.
Bir şey orada bir şey yani. Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
<laughs> Evet. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim.
<laughs> Fazla mı geldi?
Fazla geldi.
<laughs>
Psikolojim bozuyor vallahi bu sorular.
Bu arada dur, internette de şimdi dolaşan bir şey var ya. Suriyeliler Şam'ı alıp şimdi şey yaptı ya. Hoş diğeri de Suriye'yi de.
Hı.
Yıldıza bir bayrağa bir yıldız daha eklediler.
Hı hı hı.
İki yıldız yerine üç yıldız. Şimdi diyorlar ya, adamlara bak 10 günde bir yıldız eklediler bayrağa.
Bir ekledi.
Fenerbahçe'de 10 senede bir yıldız daha ekleyemedi.
Ekleyemedi. <laughs> Çok komik ya. <laughs>
<laughs> Ama komik, gerçekten komik. Dur şimdi. Sigara içen birine sorulmuş. Neden sigara içiyorsun? Ne demiş?
Neden sigara içiyorsun?
Ulan bunu sonra şey yapacaktım.
Neyse sonra.
Bunu en son
Tamam, en son sürpriz. Sonuna kadar izleyin.
Evet. Hastaneye giden biri doktora demiş. Doktor başım çok ağrıyor. Doktor ne cevap vermiş?
Ne cevap vermiş?
Merak etmeyin, burası hastane. Başınıza bir şey gelirse fatura ödersiniz. <laughs> Ama gerçekten özel hastanelerin.
<laughs> Evet. Özel hastaneler. Özel hastanelere de laf yok.
<laughs> Ona yok buna yok amına koyayım.
Kimseye laf yok.
<laughs> Evet. Ortacıyız. <laughs> Suyu neden hiç üzgün görmeyiz?
Akıyordur.
Doğru lan.
Vallahi mi?
Şöyle bak. Çünkü her zaman akışta kalır.
Ha işte.
<laughs>
Soğuk espri değil bu yani. Bu mantık bir şey. Su akıyor. Hep akışta kalıyor.
O kadar çok muhabbet ettik ki yapay zekayla.
Artık yeter. Yeni versiyonu falan çıkarsınlar ya.
<laughs> 4.0 olmadı değil mi? ChatGPT esprilerin daha iyisi lazım.
Değil mi?
Temel ve Dursun köprüden geçiyormuş. Dursun düşüp suya düşüp boğulmaya başlamış. Niye iki kere şey yapmış? Temel hemen bağırmış. Ne demiş?
Yardım edin, yardım edin mi demiş.
Demiş ki Dursun neden su içiyorsun?
<laughs> İnsanı kanser eder bu sorular ya.
<laughs> Estağfurullah, Allah korusun.
Allah korusun.
Cümlemiz amin.
Amin.
Ne diyorlar?
Amin.
Yukarıda Allah, aşağıda devlet.
Kim onu diyor ya?
<laughs> Ali Can Gıdar şeyde stand-up'ında.
Um.
Jandarma olmasa köylü köylüyü siker. <laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Evet. Ispartalı olduğunu biliyorlar mı?
Ha. Yani arkadaşlar ben Ispartalıyım.
Evet, artık biliyorlar. Isparta'da neden hiç trafik kazası olmaz?
Neden?
Çünkü herkes gül gibi dikkatli.
Ya bu olmamış ya.
Niye? Ama işte en azından nezaket.
Gül dikkatli mi? Ha, nezaketli.
Hani şey gül hani ince, narin, iyi. Hep olumlu şeyler için kullanılıyor genelde.
Ha, evet.
Hoş bir de vardı diyordu. Sevdiğime gül demem, gülün ömrü kısa olur.
Ya.
Ya işte. Her yere hep niye olumsuza çekiyorsun işte, bir sürü güzel şey var.
Onu şey de diyordu. Memati de diyordu.
Aa.
Sana gülüm demem. Ben sana gülüm demem. Gülün ömrü kısa olur. Ya da öteki şey mi diyordu? Neyse.
<laughs> Yes. Okey. Erzurum'da neden kimse hiç soğuk algınlığına yakalanmaz?
Neden?
Çünkü orada herkes buz gibi sağlamdır.
Erzurumlar yoruma.
<laughs> <laughs> Bu da Ethem'e gelsin ama. <laughs> Ethem sikim.
Ethem abi.
Konya'da neden kimse acele etmez?
Neden?
Çünkü orada her şey yavaşça döner.
Aa, Mevleviler.
Mevleviler. Ama gerçekten o kadar çok trafik gördüm. Konya'daki kadar kötü bir trafik <laughs> görmedim. Yani yolların darlığından şeyinden falan değil.
Trafik.
Zaten çok geniş. Ama o kadar kötü kullanıyorlar ki. Bu sabırsızlık ne ya? Siz Mevlevi değil misiniz?
Sakin olun.
Ya İzmir'e laf ediyorlar. <laughs> İzmir'de bu arada trafiğini hiç görmedim.
Oraya konuş oraya.
<laughs> Evet. Z kuşağı neden saat kullanmaz?
Tıkır tıkır yolunda mıdır? Öyle bir şey mi? Ne ya?
Çünkü zaman hep sosyal medyada. Zaten.
Ne alaka ya?
Hani hep sosyal medyada yaşıyorlar ya Z kuşağı genelde. Üzdü mü? <laughs>
Ya
Evet.
çok iğrenç.
Kesinlikle geliştirilmesi lazım yapay zeka.
Yapay zekayı geliştirelim.
Son olarak bunu da nasıl espri yaptıysa hazır sen de sigara içiyorken sigara şeyini de sorayım.
Sor.
Sigara içen birine sorulmuş sana.
Hı.
Neden sigara içiyorsun?
Bağımlılıkta.
Çünkü dumanı görmek bazen sorunları yok etmekten daha kolay.
Ya.
Bu nasıl espri amına koyayım?
Espri değil, daha çok özlü söz gibi.
Vicdan <laughs> bir de şey vicdanı dağılıyor ama.
Aynen.
<laughs> Ekonomik krizde. Eğitim yok, şey yok. Ekonomi yok. Evet. Kaprisli hocalar sağ olsun, profesörler. En başta.
Biraz
Ne değerler eğitim yok. Evet. Evet arkadaşlar.
dakikaya baktın mı?
Dakikayı biraz az yaptık bu sefer ama sıkıntı yok.
Ya şey yaparız. Konuşuruz. Etme abi keser.
Kessin zaten. Yok şey diyor. Ethem zaten kısa istiyor da ben uzun istiyorum.
Ha iyi.
Evet arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Su için.
<laughs> Beğendiyseniz <laughs> beğene basın. Görüşmek üzere efendim. Şeker.